Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle pazar yaptım. Gitmişken de şöyle kabak aldım difriz için. Şimdiden hayat şartları bayağı bir pahalı. Kim bilir kışın nasıl olacak. O yüzden şimdiden hesaplı buldukça şöyle difrizimizde en azından olsun diyoruz. Kabak difrize nasıl atılır onun tarifini vereceğim sizlere. Şöyle dama çıktım ben. Çinkomun üzerine soframı serdim. Şöyle kabakların ön ve arka kısmını kestim arkadaşlar. Güzelce yıkadım. Süzüldü. Sonra böyle eliniz nasıl alışıyorsa böyle kesiliyor ya arkadaşlar, şu şekilde. Bu kalınlıkta. Bu şekilde doğruyorum. Kışın en azından kızartmaya, yoğurtlamaya, fırında güzel yemekler yapabilirsiniz. O yüzden neyi hesaplı görüyorsak difrizimizde en azından yemekliğimiz olsun kışın rahat etmek için. Aynı karınca gibi hissediyorum bazen kendime. Güzel havada rüzgarlı. Bunu bir gece dışarıda kurumaya bekleteceğim arkadaşlar. Ondan sonra da difriz poşetlerime atacağım Allah izin verirse. Çok basit bir işlem. Ama dışarıda şöyle bir suyunu çekene kadar kurursa daha lezzetli oluyor. Hem çok yer kaplamamış oluyor. Şu şekilde. Ben elimi şöyle hızlı tutayım biraz. Çok kalın olmayacak arkadaşlar. Kalın olursa iyi olmuyor.
Taşmış.
Evet, şöyle.
Ufak çocuk olunca video çekmesi de biraz zor oluyor arkadaşlar. Yani ne konuşacağımı şaşırıyorum. Oradan biri bir şey soruyor. Bak hiç çenesi durmuyor. Şöyle. Ne ince ne kalın arkadaşlar. Şöyle şurayı da göstereyim. Bakın kabağı nerede kurutacağım. Evin çoğu yeri çinko arkadaşlar. Bakın. İki odanın üzerinde dam olarak bıraktım. Salça falan kurutmak için. Onda rüzgar alıyor burası. Evet, kabaklarımı ben doğrayayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde hepsini dilimledim. Bu şekilde bir gece dışarıda kalacak. Biraz toparlanacak. Ondan sonra paketleme işini.